Bize müsaade diyerek Ali'nin yanından ayrılmıştı Ferdi Zeyrek. Ne istersen, neye ihtiyacın olursa Ali senin yanındayım, bu şehrin çocuklarının yanındayım diyen bir belediye başkanıydı. Ferdi abiydi, Ferdi babaydı, esnaf öyle sesleniyordu. Zaten çok bilindik bir ailenin çok da sevilen bir evladıydı. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu, kırk sekiz yaşındaydı. Hayatını kaybetti. Gencecik yaşta hayatını kaybetti. Ali'ye bir sözü vardı. Ali ile birlikte o parkta oyun oynayacaklardı. Maalesef o korkunç kaza meydana geldi.
Ben sizleri çok seviyorum.
Nasıl yazılır böyle bir acı bilmiyorum. Nasıl anlatılır bir kardeşin gidişi? En yakınımızı, en iyimizi, en çalışkanımızı yitirdik. Birlikte hayal kurduğum ve sonra o hayalleri birlikte gerçekleştirebildiğim bir dostu, aklımın ve kalbimin yarısını kaybettim. İçimde nasıl söneceğini bilmediğim bir ateş var. Yüreğim yanıyor. Hepimizin başı sağ olsun.
Üç gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı kırk sekiz yaşındaki Ferdi Zeyrek hayatını kaybetti. Özgür Özel yaşadığı kaybın büyük acısını nasıl anlatacağım diye sordu. Günlerdir sağlığı için duacı olan, hastanede nöbet tutan sevenleri gözyaşlarına boğuldu.
Hadi bismillah bakalım. İlk ekmeği biz satalım.
on yedi sıfır beş itibariyle tüm müdahalelere rağmen dönemeyen kardiyak arrest nedeniyle değerli başkanımızı vefat etti.
Üç çocuk babası Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek bayramın birinci gününün akşamında evinin havuzundaki motoru tamir etmek isterken kaçak elektrik akımına kapıldı. Duran kalbi yetmiş dakika sonra çalıştırılabildi.
Hasar gören organların kendisini yenilemesi, iyileşmesi bekleniyor.
Ölüm haberi gelmeden önce doktorlarının Ferdi Zeyrek'le ilgili yaptığı son açıklama buydu. Kalp beyin fonksiyonlarının zarar gören organlarının düzelmesi için mücadele veriliyordu ama olmadı. Ferdi Zeyrek otuz bir Mart seçimlerinde rekor oyla belediye başkanı seçildi Manisa'da. yetmiş dört yıl aradan sonra belediye başkanlığını C H P'ye getirdi.
Bu kardeşiniz bu Ferdi sadece C H P'nin değil, M H P'linin de AK Partili'nin de gönlünde taht kuran Ferdi'dir. Ferdi Zeyrek'tir. Sizin evladınızdır.
on beş yıldır Manisa yapan Manisa'dır o adam. Allah'ım dua ediyorum yani. Bağışlasın onu bize.
Kendi abim burada yatıyormuş kadar şu anda ben üzgünüm.
Su kartlarına indirim yaptı. Halk ondan gayet memnun.
Çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım, mücadele arkadaşım Ferdi Zeyrek kolay kolay teslim olmaz, bizi bırakmaz. Bu umuttayız. Siz de umutlu olun ve dua edin.
Günlerdir hastane önü sevenleriyle dolup taştı. Ferdi Zeyrek hizmetleriyle Manisalıların dilindeydi. Hep sağlık duaları yükseldi.
Belediye Başkan adayı Yani aklında olsun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ferdi Zeyrek'in elim bir kaza sonucu vefat etmesinden büyük üzüntü duydum. Merhum Zeyrek'e Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, çalışma arkadaşlarına, Manisalı vatandaşlarımıza ve tüm C H P teşkilatına başsağlığı diliyorum.
Ferdi Zeyrek'in kaybından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Bahçeli'den üzüntü ve başsağlığı mesajları peş peşe geldi. Genç başkanın ölümü siyaseti yasa boğdu.
Bir kez daha Allah rahmet eylesin. Şimdi yeniden Manisa'dayız. Öznur Aslan bizleri bekliyor. Öznur.
İlker Karagöz, şu anda artık burada cenaze nakil aracı geldi. Çevrede vatandaşların sayısı giderek artıyor. C H P'li isimler gelmeye başladılar. E, Ferdi Zeyrek'in cenazesini teslim almak üzere Özgür Özel'in Ferdi Zeyrek'in ailesiyle beraber burada olmasını bekliyoruz. Herkes çok hüzünlü, gözler yaşlı. Konuşacak çok fazla bir şeyi yok kimsenin. Ee, aslında Ferdi Zeyrek'in arkasından söylenecek sözler iyilikten, güzellikten, çalışkanlıktan, başarıdan ibaret. Ee, bunlar söyleniyor, dile getiriliyor ama herkes çok üzgün. Etraftaki herkesin gözünde o acıyı görmek mümkün. Bir röportajında e, kaç yaşına kadar yaşamayı dilersiniz diye sorulmuş Ferdi Zeyrek'e. sekseni görmek isterim demiş. Sonrası sağlıklı olmamıza bağlı ama asla elden ayaktan düşmek, başkasına yük olmak istemem. sekseni görmek isterdi. Henüz kırk sekiz yaşında bir kaza sonucu çok ani bir şekilde, hiç beklenmedik, hiç umulmadık bir şekilde hayatını kaybetti. İyiler erken gider derler. Burada da insanlar onları söylüyor. İyiler erken mi gider bilinmez ama Ferdi Zeyrek'in çok erken gittiği, üç çocuğu oldu. İkisi özellikle çok küçük yaşta olan üç çocuğu var ve kendisi de çok genç ama aynı zamanda da çok iyi bir insan olduğuna da vurgu yapılıyor. Rekor oyla seçilmiş Manisa'nın bir yıllık belediye başkanı. Tabii oy oranları falan artık bu saatten sonra bir teferruattan ibaret oluyor. Önemli olan kendisi hakkında söylenen insanların kendisinin çalışkanlığından, iyiliğinden geldiği makamın hakkını vermiş olmasından bahsetmesi. Bu bir yıllık süreçte kısa sürede insanlar kendisini tanımış, sevmişlerdi ve duygularını da paylaşmak üzere buraya gelmişti. Teyzemize soralım efendim. Başınız sağ olsun. Ne söylemek istersiniz belediye başkanınız hakkında?
Siz sağ olun yavrum. Vallahi çok iyiydi. Ben Ahmetli'denim. Bilmiyorum ama daha cumartesi günü düğünde gördüm ben onu Turgutlu'da. İyi, efendi biri.
Genç biri.
Genç, efendi.
Çok çalışkan bir çocuktu yani. Çok dürüst, çalışkan bir çocuktu yani.
Çok yani iyi bir insan. Bilmiyorum, ben tanışmadım ama
Çok
Ama ağlıyorsunuz.
çok iyi gördüm. Ağlıyorum, üzüldüm. Çok üzüldüm.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ ol. Çok dua ettim ama olmadı. Çok dua ettim iyilik versin diye, olmadı. Allah yardımcısı olsun. İnşallah mekanı cennet olsun.
Amin inşallah. altmış yedi saat boyunca kaza duyulduktan hemen sonra başta Özgür Özel olmak üzere, C H P lideri olmak üzere Manisalılar, C H P'liler, vekiller, siyasetçiler, farklı farklı partilerin temsilcileri hepsi bu hastanenin kapısında, çevresinde, bahçesinde büyük bir kalabalık oluşturmuştu. Büyük, büyük bir toplanma oluşmuştu burada. Dua edildi. Teyzemizin de dediği gibi tanımıyorum aslında diyor. Evet, şahsen tanınmıyor olabilir ama işte iyi olmak da böyle bir şeydir zaten. Sizi şahsen tanımazlar ama iyi olduğunuzu bilirler. Bu zaten yayılır, duyulur, insanlar birbiriyle paylaşır. Halk hisseder, e, vatandaşlar hissederler, hissetmişler ve yaşıyorlar. Tanımıyorum ama uzaktan görmüştüm, düğünde görmüştüm diyorlardı. Şimdi Özgür Özel'in geldiğini tahmin ediyoruz. Araçlar yaklaşmaya başladılar. Hem bir ambulans hem birkaç araç yaklaştı. Evet, Özgür Özel şu anda belki de hayatının en acı anlarından biriyle yüzleşmek zorunda kalacak. Çocukluk arkadaşım, kalbimin yarısı dediği arkadaşını teslim almaya, uğurlamaya geliyor.
Basın almıyoruz, basın almıyoruz. Basın geçmiyor, basın geçmiyor.
Özgür Özel şu anda Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hastanesi'ne geldi. Gördünüz. Zaten yüzü şişmiş, belli ki çok ağlamış, çok üzülmüş. Zaten basın açıklaması yaparken de ağlıyordu, üzgündü. Şöyle biz bir geçelim diğer tarafa doğru. Bakın şöyle bir yandan da gösterelim. Ayhan Dursun size göstersin. İnsanlar burada, hastane çalışanları var. Hastaneye muayene olmaya gelmiş ama burada bekleyen insanlar var. Çoğu insanın gözü yaşlı, meraklı gözlerle, acılı gözlerle, üzüntüyle buraya bekliyorlar. Aslında burada ne yapılabilir? Hiçbir şey yapılamaz ama işte insanlar o bağı, o acıyı paylaşmak, bir arada olmak ve belki bir son görev anlamında da burada bulunmak istiyorlar. Bu nedenle de buradalar. Büyük bir kalabalık var burada. Cenaze aracı şu anda morgun önünde. Özgür Özel ailesiyle beraber, Ferdi Zeyrek'in ailesiyle beraber içeride. Birazdan da cenazeyi teslim alacaklar.
Sonrası artık son veda için prosedürlerin yerine getirilmesi olacak. Hem belediyeye törene götürülecekler. Sonrasında camiye namaza götürülecek cenaze. Daha sonra da Cumhuriyet Meydanı'nda Manisalıların bu bir yıl içerisinde o hissettikleri bağlılık, sevgi, bir arada olma hissiyle orada olacaklar ve e, Ferdi Zeyrek'e, belediye başkanlarına son görevlerini yerine getirecekler. Aslında dün akşam da hastane önündeki o büyük kalabalık bir şeyler yapmak istedi herhalde. Ellerinden bir şey gelmez tabii ama hiç olmazsa haklarını helal etmek istediler. O yüzden de hastane önünde de helallik alındı üç kez. Sonrasında da o kalabalık dağılmıştı ama sabah öğlen yapılacak töreni beklemeden, Cumhuriyet Meydanı'ndaki o töreni beklemeden hastanenin çevresine de geldiler. Son hazırlıklar yapılıyor. Son nokta burası. Herkes üzün, boyun üzüntülü, boyunlar bükük. Tabii ki büyük bir acı var kalplerde. Genç bir ölüm olmasının da ayrıca e, büyük bir acısı var kalplerde. Tabii bir kaza sonucu olmuş olması da e, aynı zamanda şüpheli bir ölüm olması da insanları üzen, belki öfkelendiren. Çünkü orada bir ihmal olup olmadığı da araştırılıyor. Basit bir e, kaçak akım rölesinin belki de engel olabileceği bir ölümdü bu. O ölümün de önüne geçilememiş olması da insanları daha çok üzüyor diyebilirim İlker Karagöz. İyice yanaştı ambulans aracı, cenaze nakil aracı.
Öznur, Öznur Celal Bayar Hastanesi'nin önünde e, orada toplanan kalabalık, Manisalılar, civardaki köylerden, ilçelerden gelenler, onları anlatıyorsun. Az önceki e, gösterdiğin, anlattığın, e, anlattıklarınla birlikte röportaj yaptığın büyüğümüz, çok dua ettim ama olmadı dedi. Ben hiç tanımıyordum, bir düğünde görmüştüm. Çok efendi, çok iyi bir e, çocuktu diye anlattı. Çok çalışkan olduğunu söyleyenler vardı yapmış olduğun röportajda. Evet, bir şehir yasta, siyaset yasta, ailesi elbette, sevenleri elbette. Özgür Özel, az önce Özgür Aslan, Ayhan Dursun, onlar ekrana da getirdiler. Belli ki geceyi uykusuz geçirmiş. Dün gözyaşlarıyla insan kardeşine nasıl veda eder ki, bunu nasıl söyler ki diyerek bir paylaşımı da vardı. Gözyaşlarıyla da anlattı hayatını kaybettiğini Manisa'ya, Türkiye'ye Özgür Özel duyurdu. Belli ki geceyi uykusuz geçirdi, gözlerinin altı şişti ve şimdi de en acı veda için Celal Bayar Hastanesi'nin morguna geldi. Yanında C H P'liler de vardı, Manisalılar orada, hemşerileri orada. Bugün saat on birde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde bir tören düzenlenecek. Sonra Cumhuriyet Meydanı'nda cenaze namazı kılınacak. Çok zor bir günü yaşıyor Manisa. Duygusal bir günü yaşıyor Manisa. Öznur, ne dersin?
Gerçekten çok zor bir gün. Herkesin gözü yaşlı, herkes üzüntülü. Tanıyan tanımayan, artık aslında bu süreçle beraber, kaza süreciyle beraber e, sosyal medyada paylaşılan görüntüleriyle, röportajlarıyla aslında tüm Türkiye onu bu hastane sürecinde tanımış ve tanımadan sevenlerin sayısı da belki milyonlarca artmış oldu. Ama hiçbir şey ne yazık ki kendisini geri getiremiyor. Şu anda bizim sol tarafımızdan e, yukarıdan aşağıya doğru Veli Ağbaba geliyor. Beraberinde Seyit Torun'la beraber. Onlar da ilk andan itibaren e, Özgür Özel'in yanındaydılar. Evet, Veli Ağbaba'nın da şu anda gözünün yaşlı olduğunu ve onun da yorgun, bitkin göründüğünü görebiliyoruz. Çok zor, çok acı. Özgür Özel'i kısa da olsa gördük. Yüzünü de o yorgunluğun, o üzüntünün, o zaten basın açıklaması yaparken de gözyaşları içindeydi. O ağlamış olmasının verdiği izleri, yaşadığı acının nedenle büyük olduğunu gördük. Sadece bir belediye başkanını, partisinin bir mensubunu kaybetmedi. Çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım, kalbimin yarısı, aklımın yarısı, en iyimiz de diye arkadaşını kaybetti. Tabii geride bıraktığı çocukları var. O iki küçük kız çocuğu, ablaları, sosyal medyadan da babamın kanını yerde bırakmayın serzenişi vardı. Öncesinde de ihmallere dikkat çekiyordu. Daha olayların farkında, yaşananların ne olduğunun farkında bir kızı daha. Toplamda üç çocuğu vardı Ferdi Zeyrek'in. Ee, tabii o çocukların varlığı, bu kadar genç bir şekilde hayatını kaybetmiş olması, böyle bir kazayla bir şüpheli ölümün kurbanı olmuş olması e, acıyı daha da katlıyor. Ani ölüm, beklenmedik ölüm, yetmiş iki saatin dolması bekleniyordu. Yine de ümitler vardı. Zordu evet ama imkansız değildi. Özgür Özel de inanıyorum başaracak diyordu. E, ama ne yazık ki öyle olmadı. Şu anda artık cenaze cenaze nakil aracına naklediliyor. Etrafta birbirine sarılan acılı insanlar var. Yapılacak hiçbir şeyin olmadığı son nokta artık. Herkes birbirini teselli etmek, acıyı paylaşmak, acıyı paylaşarak dayanmak zorundalar. Şu anda Özgür Özel de cenaze nakil aracının yanında ön tarafa biniyor. Aracıyla gelmişti ama cenaze nakil aracıyla gidecek. Herkes bilir ki cenaze nakil aracının önünde o ailenin en yakınlarından, hayatını kaybeden kişinin en yakınlarından biri olur. Özgür Özel de şu an bir C H P Genel Başkanı olarak değil, bir siyasetçi olarak değil, Manisalı bir Manisalı bir insan olarak, Ferdi Zeyrek'in yakınlarından, arkadaşlarından, en yakınlarından biri olarak cenaze nakil aracının ön kısmında oturdu ve Ferdi Zeyrek'i son yolculuğuna uğurlayacağı her adımda da belli ki orada en önde yapılması gerekenleri yapacak. Hep böyle biri vardır ailelerde. Hayatını kaybeden kişinin yakınlarını Eşine, kardeşlerine destek olmak, hem ayakta durmak hem o acıyı yaşamak zordur. Şu an Özgür Özel aslında onu e, yüklenmiş. Omuzlarında çok ağır bir yük var, görüyoruz. E, o ailenin en yakını olmak, hem yapılması gerekenleri yapmak hem de acıyı paylaşmak ve bir yandan da kendi yüreğindeki acıya dayanmak en zorudur herhalde. Şu an onu yapıyor Özgür Özel. Bir siyasi partinin genel başkanı olmanın ötesinde can arkadaşını, yol arkadaşını, en sevdiklerinden birini, en iyimiz dediği, hayatta tanıdığım en iyi insanlardan biri dediği Ferdi Zeyrek'i, kırk sekiz yaşındaki genç bir insanı son yolculuğuna uğurlayacak olmanın acısıyla şu anda cenaze aracının önüne bindi Özgür Özel ve yapılabilecek, bir insanın yaşayabileceği en büyük acılardan birini yaşıyorken omuzlarında ağır bir yükle, zaten üç aya yakındır zorlu bir sürecin içerisinde ilerliyordu ama bu ağır bir yük oldu. Hastane personelleri şu an gözyaşları içindeler, içeriye gidiyorlar. Çevrede herkesin gözünde yaş var. Acı bir veda yaşanıyor Manisa'da. Herkesin gözü yaşlı. Bakın kamu görevlileri, vatandaşlar, hastaneye gelenler. Büyük bir acı var. Manisa'da herkesin gözü yaşlı. Acıyla, gözyaşıyla bugün gün boyu neredeyse devam edecek bir acı uğurlama var. Son olarak da toprağa verilecek Ferdi Zeyrek. Sonrasında da taziyeler kabul edilecek. Üç gün boyunca da taziyeler kabul edilecek. Bakın işte Ayhan Dursun tekrar göstersin hanımefendileri. Gözyaşları içindeler. Hastanede, hastane görevlileri aslında üç gündür zaten mücadele ediyorlardı Ferdi Zeyrek için, herkes bir taraftan, ama o mücadele ne yazık ki sonuç vermedi. altmış yedinci saatte acı bir sonun haberi geldi. Öyle olunca da o mücadele, o çaba, o inanç yerini kalp ağrısına, üzüntüye, yasa bıraktı. Manisa yaslı, gözlerde de yaşla bugün genç belediye başkanını son yolculuğuna uğurlayacak İlker.
Özgür Aslan teşekkürler. O en acı vedayı Özgür Aslan Ayhan Dursun ekranlarınıza getirdi. Nasıl bir iz bıraktığını, bir ismin, bir belediye başkanının, aslında bir evladın, Manisa'nın evladının insanların üzerinde nasıl bir iz bıraktığını Özgür Aslan, Ayhan Dursun çok net bir şekilde hastanenin avlusunda, morga yakın yerde, hastane personelinin gözünde ya da onu hiç tanımadım, hiç bilmiyorum, bir kez düğünde gördüm uzaktan, ona çok dua ettim ama olmadı diyen büyüklerin sesiyle anlattı. Bir abi olarak bindi Özgür, senin de anlattığın gibi. Yani bir belediye, düzeltiyorum, bir lider olarak değil, cenaze aracının önüne Özgür Özel bir abi olarak bindi. Nasıl yazılır böyle bilmiyorum, bu kadar büyük bir acı. Nasıl anlatılır bir kardeşin gidişi?
Demişti dün sosyal medyada yaptığı açıklamada. En yakınımızı, en iyimizi, en çalışkanımızı yitirdik. Bir dostu aklımın ve kalbimin yarısını kaybettim demişti. Ve bir abi olarak da cenaze aracının önüne bindi. Öznur Aslan anlattı. Üzerinde büyük bir sorumluluk var. Üzerinde yaşamış olduğu büyük bir acı var. Gözlerinden okunuyor. Belli ki bütün gece ağladı ve uykusuz kaldı. Şimdi de cenazeyi, Ferdi Zeyrek'in cenazesini abi Özgür Özel teslim aldı. Bugün saat on birde belediyede tören, sonra sonsuzluğa uğurlanacak yine gözyaşları içinde ailesi. Ailesinin ne kadar büyük bir zorluğu, acıyı yaşadığında yine getirdik ekranlarınıza. Ankara'ya gideceğiz şimdi.